İşte o sokakta, işte o sokaktayım ben. Yaşadığım o şehirdeyim. Yaşlanıp gideceğim o şehirdeyim. Yalnızlığın içerisindeyim ama. Gözyaşlarımı tutamıyorum gece karanlığında. Belki güneş çökmüştür ardında. Solmuş çiçekler, yaprakları dökülmüş sonbahardayım. Evet evet, sonbahardayım ben. Yalnızlığın içerisindeyim. Bir tanecik yağmurun ardında soluksuz bir nefes alıp verdiğim o şehirdeyim. Ah, yağmurdan kaçtığım o gündeyim ben. Evet evet, o gündeyim ben. Duygularımı sakladığım o gündeyim. Onsuzluğun içerisinde kaybolduğum o gündeyim ben. Sensizim. Sensiz sokaklar var ardımda. Ardında bıraktığın o yapraklar var. Dökülmüş o yapraklar. Yaşlanmış ağaç var. Ev var, soba var. Soğuk bir kış bekliyor beni yalnızlığımda. Bir ocak var. Ocağın yalnızlığı vardır bedenimde. Yıllar geçti de Şubat 14'ü çeker ya. Hiçbir zaman o 14'e baş başa gelemeyeceğim sonsuzluk. Sonsuz bir günler var. Günler var, evet. Ardına sakladığım, gözyaşı biriktirdiğim, acıyla yanıp tutuşan o beden var bedenimde. Bazen umut var. Belki de gelir de umuden bir yalnızlığa bürünmüş bedenim. Sevmek öyle bir şeydi işte. Çekip gider ama ardından ben beklerim yani. Yani o gelir belki bir gün diye. Öyle severim ki ben. Dünya benimdir onunla. Yoksa o dünya acıyla son verir benim için. İşte öyle sevmiştim. Öyle çok sevmiştim onu. Yalnızlığa sürükledi beni. Derin bir yara açtı kalbimde. Acı çekiyordum. Ağlıyordum. Bağırıp çağırıyordum. Onsuz olmayacak bir dünya benim için yanıp tutuşuyordu. Unutmak zordu. Onsuz olmak zordu. Ama susup oturmak kolaydı. Maalesef kolaydı.